Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir ders çalışma önerileri videosu çekiyorum. Hemen ben kamerayı koyup başlayalım. Ve başlayalım. Ben şöyle kamerayı yerleştireyim. Kamera umarım ki beni görüyordur. Umarım. Ben hiçbir şekilde emin değilim görmemesine. Eğer görmezse elimle çekmeye devam ederim. Yani ya da bu videoyu siler baştan çekerim, bilmiyorum. İstersen hemen başlayalım. İlk önerim bu renkli bıcır bıcır postitler. Şöyle bunların biri kameradan rengi nasıl gözüküyor bilmiyorum ama tam bir mercan tonu. Kamerada kesinlikle pembe gözüküyordur. Şöyle bir mercan tonu. Biri böyle pembe olabilir. Neon bir pembe olabilir. Yani dikkatinizi çekecek bir renk olmasına ve kendi sevdiğiniz bir renk olmasına kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmelisiniz. Yoksa dikkatinizi, ilginizi çekmez. Şöyle biri pembe olabilir. Biri benim çok çok dikkatimi çeken şu neon bir sarı. Kamerada yeşil soluk bir renk olarak da gözükebilir ama ben gerçek rengi gerçekten böyle çok canlı bir renk olduğu için ben bunu çok seviyorum. Ve şöyle kitapların yan taraflarına böyle yapıştırabileceğiniz minik şöyle şunlardan böyle bir şerit halinde olanlardan ben bunu böyle çok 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 seviyorum. Böyle bunları. Hemen böyle kitaplarınızın kaldığınız yerine böyle yapıştırın. Böyle ya da bunları böyle şerit halinde yapışkan yerinden kesin. Fazla yapışkan yerini alın. Yani şu şekilde mesela bir tane kopardınız. Şöyle dikey olarak kesin. Birazını alın. Yapışkan yerinden daha sonra yapıştırın. Yani o şekilde de bunlardan elde edebilirsiniz. Ben bunları çok seviyorum. Çok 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 çabuk biten ürünler değiller açıkçası. Uzun süredir kullanıyorum bunları. Severek de almaya devam edeceğim. Şöyle bunları zaten böyle şu şekilde kullanıyorsunuz. Bunları masanıza koyarken açıyorsunuz, masanıza takıyorsunuz. Buradan hemen kopartıp alabiliyorsunuz. Bu şekilde bunları kesinlikle öneririm. Yani defterlerinizin aralarına, not defterlerinizin aralarına kesinlikle yapıştırın. Dikkatinizi çekmesi için önemli şeyleri de yazabilirsiniz bunlara.
Mesela benim gibi, yani herkes gibi yabancı dil görüyorsanız bunlara kelimelerini yazın. Daha sonra yatağınızın tam karşısına ya da tavana boyunuz yetişiyorsa ve tavanınız yakınsa kendinize ve görebiliyorsanız netlikle tavanınıza da yapıştırabilirsiniz. Hemen uyandığınızda gözlerinizi açtığınızda onu görebilirsiniz. Ya da dediğim gibi dolabınıza veya duvarınıza her yere böyle asın. Onları böyle her gün okuyun. Kesinlikle aklınıza gelecektir. Ben öyle yapıyorum. Evet. Ders çalışmanın yolları ilk bunlarla geçiyor. Hemen daha sonra benim çok çok sık, çok çok uzun zamandır yaptığım bir yöntem bu. Elimin, vücudum güzel koktuğunda, mesela o gün ders çalışmak zorunluysa, böyle niyeyse benim böyle daha, daha çok ders çalışasım geliyor. Güzel koku geldikçe benim burnuma daha çok ders çalışasım geliyor. Bilmiyorum neden. İlk olarak vücudumu güzel kokutmaya çalışıyorum. Bunun içinde ne kullanıyorum ben genelde? Kaç senedir bunu kullanıyorum. I Love'ın Raspberry ve Blackberry kokulu vücut spreyi. Şöyle bu böğürtlenli ve ahududulu sanırım. Şöyle pembe bir ambalajı var. Çok güzel bir şeker kokusu içeriyor. Ben çok seviyorum bunu. Bittikçe alırım. Ve benim elimdeki ürün zaten bu şu anlık. Ama sevdiğiniz kokular varsa, kullandığınız, şu anki kullandığınız kokular varsa illaki bunu almak tabii ki de zorunda değilsiniz. Onları sıkarak güzel koku sağlayıp ders çalışmanızı bence etkileyebilirsiniz. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum ve sürekli de bu beni etkiliyor açıkçası. Daha sonra ellerimi, vücudumu, yüzümü falan her yerimi güzel kokutmak amacım. Bunun için de el ve vücut kremi kullanıyorum. Bu da Dove'un bendeki olan. Yani bende bir sürü krem var ama biri bu. Dove'un Silky Nourishment. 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 No, Nourishment diyelim. Şöyle bir besleyici ve vücut kremi. Şöyle kameraya sığıyor mu bilmiyorum. Bir body silk. Hoş kokuyor. Ben bunun kokusunu seviyorum. Şu ambalajı çok hoşuma gidiyor. Şuradaki böyle incili, böyle parlama yapmayan, hemen emilen bir krem. Ben bunu çok çok severek kullanıyorum. Ders çalışırken de bir etkenlerden biri de bu. Bu arada bu da ha bitti. Ellerim şöyle krem oldu ama hop yerden tutayım şöyle. Bitti, bitecek. Az kaldı bu da.
Kapatabilirsem umarım. Şöyle bu da bitmek üzere. Belki bunu almam, başka bir şeyler alabilirim. Yeni şeyler deneyebilirim. Daha sonra bu ders çalışmanın istek üzerine hiçbir istek, yani nasıl istek üzerine, istek gelmesi için, yani ders çalışma isteği gelmesi için bence böyle göz, ilk olarak böyle göz güzelliği dediğimiz, böyle defterin güzelliği diyelim. Mesela bir sayfanın böyle şıkır şıkır fıkır fıkır mesela böyle renkli renkli gördüğümüzde benim mesela açıkçası ders çalışasım geliyor. Bunlardan bir saniye okul çantamdan çıkartayım. Şöyle. Bunlardan ilki ya ne olacak? Yani tabii bunların başında renkli kalemler var dediğim gibi. Fosforlu kalemler de olabilir. Tabii ki de fosforlu kalemler burada daha çok yer alıyor. Çünkü gerçekten fosforlu kalemler çok fazla dikkat çeken. Çünkü adı üstünde fosforlu. Şöyle renkli kalemlerimi alayım bir saniye. Toplaştırayım. Şöyle ya renkli kalemler şöyle. Bu arada bundan sonra bir kalem kutumda ne var videosu da gelebilir. Şöyle renkli kalemler ya şöyle ya da yani bunlar böyle tükenmez de olabilir. Ya da böyle fosforlu kalemler göstereyim. Şöyle bir de bu sarı. Ben yeşil, turuncu ve sarıyı çok sevdiğim için şöyle bir tane de pembe almayı düşünüyorum. Şöyle ya da bunlar çok fazla dikkat çekmiyor ama ben yine de bunları da kullanmayı seviyorum. Renkli kuru kalem boyalar. Bunlar da Big Kids'in renkli boyaları. Şöyle açılıyor. Zarf gibi böyle açılıyor. Bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bunlar da her şeyin başında olan şeyler diyelim. Daha sonra kesinlikle uçlu kaleminizin, şöyle benim kullandığım kalem bu. Uçlu kaleminizin ve yani uçlu kalem burada çok fazla yer kaplamıyor ama ucunuzun Benim ucum şu Faber-Castell. Çok çok fazla siyah yazmasına dikkat edin. Çünkü yani fazla siyah yazması gerekiyor. Dikkatinizi çekmek için silik yazmaması gerekiyor. Çünkü silik olduğunda çok fazla, çok fazla umursamazsınız. Önemsiz sanarsınız. O yüzden hiç dikkatinizi çekmez. Ben bu Faber-Castell'inkileri çok seviyorum. Siyahlığı gayet iyi. Yani severek kullanıyorum. Şöyle şu incelikte. Bittikçe aldığım bir ürün, hatta bitmemesi için şöyle bir şey yaptım. İki tane yanında taşıyorum. Biri de hatta aynı serinin şöyle iki tane rengi, biri beyaz, biri pembe. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Silginize de çok dikkat edin. Çünkü silginiz neden önemli burada? Silginizin iyi silmesine dikkat edin. Çünkü silik silik kalırsa defteriniz çok kötü durur. Ve üstünde silginizin kitabın, yani kağıdın üstünde leke bırakmamasına çok çok dikkat edin. Bendeki silgi de Microsoft. Nasıl göstersem şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde şöyle şunları da koyalım. Daha sonra bizim vazgeçilmezimiz, artık yaşamımıza bağlı olan şu test kitapları. Hele ben bu sene 8'e gidiyorum. Şöyle görebilirsiniz. TEOG'um olduğu için benim vazgeçilmezim oldu bunlar. Hayat kaynağım bunlar benim. Yaşama kaynağım diyebilirim. Test kitaplarını ben tabii ki de içeriklerine de bakıyorum. Genelde içerikleri güzel olanlar böyle çok şıkır şıkır fıkır fıkır oluyor şeyleri, ambalajları mesela, yani dışı bile kapları. Ben 4 renk yayınlarını çok seviyorum. Onun da ambalajlarına bayılıyorum. Hele böyle içleri çok hoşuma gitmesi gerekiyor benim. Çünkü niye diyeceksiniz? Ders çalışma isteğimi getiriyor açıkçası, cidden öyle bir şey var. Şöyle görebilirsiniz. Bunun içli çok böyle detaylı. Bu maratonun test kitabı. Bu da worksheet'i. Yani çalışma etkinlik kitabı. Şu da reference book. Bu da konu anlatımlı kitabı. Ben bunları set halinde aldım. Şöyle çok güzel böyle dikkat çekici şeyleri var. Şöyle görebilirsiniz hatta. En başı çok hoşuma gitmişti benim. Şöyle. Bayağı o günden beri bayağı çözüyorum böyle. Çöze çöze artık bayağı ilerilere geldim. Çok seviyorum yani ben bu yayını. Şu yayını da YDS Plumbing Shing. İngilizcem çok iyidir.
Dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Ve kesinlikle ama kesinlikle renkli bir not defterine ihtiyacınız var. Çünkü renkli not defterini masanın üstüne koyuyorsunuz. Açıyorsunuz. Böyle açsam mı açmasam mı derdinde ben kalıyorum. Ben bunları bu yüzden anlatıyorum. Açsam mı açmasam mı diyorum. Yani içinde ya bugün ödev verdilerse ya ödev yazmışsam diye endişeleniyorum açıkçası. O yüzden ben böyle renkli bir not defteri aldım ve ayrıca üstünde şöyle stickerlar yapıştırdım. Ve artık böyle açasım geliyor. Hep böyle açsam mı acaba içinde ne var diye baksam diye geliyor içimden açıkçası. Şöyle kamerayı artık elime alıyorum. Evet arkadaşlar ve bu videomuz da bu kadardı. İstek videolarınız varsa aşağıya yazın. Hiçbir abonem yok. Diğer videom 3 görüntülenme aldı. Gerçekten üzgünüm. Hiç görünemiyorum. Yokum. Ezildim. Ama sizden umut ediyorum. Lütfen beğenilerinizi çoğaltın. Size seviyorum. İstek videolarınızı aşağıya yazın. Ve kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.